Hepinize merhabalar hanımlar. Tığ Oyalarım elli dokuz YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz eğer ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bugün size şöyle motifli, büyük çiçekli güzel bir örnek tarif edeceğim, anlatmaya çalışacağım inşallah. Ben şöyle iki tane motifimi yapmıştım zaten çiçeğimi. Şimdi yine bir taneyi beraber yapalım. Daha sonra eklemesi, eklemesine de geçeriz inşallah. Bunların şu orta kısımlarında şu şekilde serum halkalarından kullandım ben. Ya halkasız da yapabilirsiniz ama sanki bu daha pratik oldu diye düşünüyorum ben. Hani normal zincir çekip yuvarlak oluşturup da orta kısmı yapılabilir. Şimdi burada şöyle serum halkamızı aldık. Şöyle ortasını öncelikle bir sabitleyelim. Şimdi burada şöyle üç zincir çekip ilk etapta tığımızı şöyle üstten bir kere aldık. Buraya trabzanlarla dolduracağız zaten. Bu kısım çok kolay. Şimdi şöyle bir, iki, üç kere de çıktık, bir trabzan oluşturduk. Tekrar üstten aldık. Üçlü bir trabzan oluşturduk. Üstten bir kere doluyoruz tığımızı. bir, iki, üç kere de çıkıyoruz. Üstten bir kere doluyoruz. Şöyle çıkıyoruz. Şimdi burada ben şey yaptım. Hani batacak yerleri de anlaması açısından kolay olsun diye. Şu en başta çektiğim zinciri birinci trabzan olarak saydım. dört tane trabzan yapmıştım zaten. beş dedim. beş taneden sonra araya bir zincir çekiyorum. Her beş taneden sonra araya bir zincir çekerek yaptım. Şimdi burada beş tane yaptıktan sonra bir zincir çek-, çektik. Şimdi diğer yine bir beş yapacağız. Şöyle üstten bir kere alıyoruz. Tığımızı dolayarak alıyoruz. üç kere de çıkartıyoruz. Tığımızı üstten bir kere dolayıp bir, iki, iki şeklinde çıkıp üçlü bir trabzan oluşturuyoruz. Bu yine aynı şekilde. Bakın yine beş tane oldu. Burada bir zincir çektik. Doladık tığımıza. bir, iki, iki kere de çıktık. Bu şekilde beş kere yapacağız. beş tane yapacağız. beş yapraklı olacak çiçeğimiz de zaten. dört oldu. Ve beş yaptık. Şimdi burada tekrar bir zincir çektik. bir, iki, üçüncü oldu bu. Evet, şimdi dördüncüyü yapıyoruz. Tığımızı üstten aldık. Halkamıza girdik. Şöyle bir, iki, iki kere de çıktık. Üstten aldık. Halkanın içinden geçtik. bir, iki, iki kere de çıktık. Üstten aldık. Halkanın içinden geçip üç kere de çıkıyoruz. Yani önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde üç kere de çıkıyoruz. Şimdi burada tekrar bir zincir çekip sonuncu beşliği de yapacağız. bir, iki, üç, dört, evet, şöyle beşinci trabzanı da yapıp burada bir zincir çektik. Şöyle buraya sabitledik. Bu ipimizi koparacağız. Şimdi üst kısmına geçtik. Üst kısmı da çok eğlenceli. Genelde trabzanlarla yaptı, yapıyoruz. Trabzan kullanıyoruz hep. Zincir ve trabzan. Şimdi şu en son yaptığımız boşluğa ipimizi sabitledik. Burada beş tane zincir çekiyoruz. Tığımızı üstten, ah pardon özür dilerim. Önce şeyleri yapacağız. beş, altı, yedi, yedi zincir çekeceğiz. Şu bir zincirle oluşturduğumuz yuvaya battık. Kapattık sık iğne ile. Yine beş, altı, yedi zincir çektik. Şu bir zincirle oluşturduğumuz yuvaya battık. dört, beş, altı, yedi zincir oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektik. Bakın boşluğumuz şurada. Kapattık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektik. Boşluğumuzu kapattık. Şimdi burada şöyle şuraya sık iğne ile geçtim ben. Burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Tığımızı üstten iki kere doladık. Bu zincirden yaptığımız boşluğa battık. Önce bir, sonra iki, iki ve iki. Bu şekilde bir trabzan oluşturduk. İki kere aldık tığımızı. Boşluğa battık. Önce bir, önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Tığımızı üstten iki kere aldık. Boşluğa tekrar bir, iki, iki ve iki. Bu şekilde kaç tane yapmıştım modelde? bir, iki, üç, dört, beş, yedi tane yapmıştım yanlış hatırlamıyorsam, sayamadım. Şimdi burada kaç oldu? bir, iki, üç, dört. Tığımızı tekrar üstten iki kere aldık. beşinci trabzanı yaptık. Tığımızı üstten iki kere aldık. altıyı yaptık. Tığımızı üstten iki kere aldık. yedinci trabzanı da yaptık. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. İsterseniz şuradaki boşluğa batabilirsiniz. İsterseniz şuradaki zincir üzerine batabilirsiniz. Bu çektiğimiz zincirleri sabitledik. Şöyle bir dal oluşturmuş olduk. Yaprak oluşturduk. üç, dört, beş zincir tek, tekrar. Tığımızı üstten aldık. Şimdi ikinci yaprağımızı yapıyoruz. Tığımızı üstten iki kere alıyoruz. Boşluğa giriyoruz. bir, iki, iki, iki kere de çıktık. Tığımızı üstten iki kere aldık. bir, iki, iki ve iki kere de çıktık. Tığımızı üstten iki kere aldık. bir, iki, iki, iki. Yapması çok kolay. Örnekte böyle hani büyük gösterişli oyaları seviyorsanız eğer gerçekten çok güzel duruyor. Tek bir renkten de yapabilirsiniz. Mesela mavi yazmaya böyle açıklı koyulu mavilerle ya da böyle rengarenk daha farklı birkaç renk kullanarak da yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize, zevkinize kalmış bir şey. Şimdi burada yedinci trabzanımızı da yaptık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Şu altta zincirimizin üstüne batıp kapattık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Şimdi şu diğer yapraklarımızı da oluşturacağız. Evet, ben şöyle çiçeği yaptım, bitirdim. Şimdi eklemeye geçelim isterseniz. Şöyle çimenlerimiz olacak. Şimdi hemen şimdi burada şöyle ortalar, orta boy bir örümcek yapıyoruz öncelikle. Tığımızı üstten üç kere doluyoruz. Evet. Şimdi şöyle bir tane örümcek aldık. Tığımızı üstten üç kere doluyoruz. bir, iki, üçüncü tığ battısına batıp önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, iki şeklinde aldık hanımlar. Şu şekilde.
Şimdi burada iki zincir aldık, iki zincir çektik. Çiçeğimizi aldık. Çiçeğimizin yaprağının şu ilk yaptığımız zincirin üzerinden şöyle alıyoruz. Şöyle iki zincir de burada çekiyoruz. Şimdi şuradaki boşluğu kapatıyoruz. Bakın burayı boşluğa kapattık. Şimdi burayı sık iğnelerle aşağı kadar kapatacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptık. sekizinciyi aynı tığ battısının içine yaptık. Bakın böyle ilk yaprağımızı eklemiş olduk. Tekrar bir örümcek yapıyoruz, orta boy, çok büyük olmayacak şekilde. Yine tığımızı üstten üç kere doluyoruz. Üçüncü tığ battısına girip kapatıyoruz. Önce bir, sonra iki, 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 iki şeklinde çıktık. Yine aynı şekilde iki zincir çektik. Diğer yaprağın ucuna batacağız şimdi. Şu diğer yaprağın içinden geçtik. Şöyle iki zincir çektik. Şuradaki boşluğa kapattık. Yine sık iğneleri yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, beş, altı ve yedi. sekizinciyi aynı tığ battısının içine kapattık. Bakın bu şekilde eklemiş olduk. Şimdi şu küçük çiçekleri yapmayı da göstereyim. Yine örümceğimizi yaptık. Tığımızı üstten üç kere doladık. bir, iki, üçüncü tığ battısını kapatıyoruz. bir, iki, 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 iki şeklinde kapattık. iki, üç zincir çektik. Tığımızı üstten bir kere aldık. Buradaki boşluğa girdik. bir, iki, iki şeklinde çıktık. bir, iki, üç, dört zincir çektik. Şu zincirle trabzanın arasına kapattık. Şimdi burada sık iğne ile kapatacağız burayı da yine. iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik burada. Geri döndük. Şu yaptığımız dört zincirle oluşan tepeye kapattık. Bir zincir çektik, döndük. Şimdi bu oluşturduğumuz zinciri sık iğne ile kapatacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekizinciyi şuraya sabitledik. Burada yine aşağı kadar sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekizinciyi aynı tığ battısına kapattık. Yine hemen şöyle bir örümceğimizi yaptık. Şöyle kapattık. Tığımızı üstten üç kere aldık. bir, iki, üçüncü tığ battısına kapattık. bir, iki, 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 iki şeklinde çıktık. üç zincir, tığımızı üstten bir kere alıyoruz. Şu boşluktan girip üç kere de çıktık, bir trabzan oluşturduk. üç, dört zincir yaptık. Tığ, e, zincirle trabzanın arasına girip kapattık. Şimdi burayı yine sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört tane sık iğne yaptık. Beşinciyi de boşluğa yaptık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Geriye döndük. Şu yaptığımız tepeden zincirimizi sabitledik. Bir zincir çekip kasmaması için yapıyoruz bunu. Döndük. Bu zinciri şimdi sık iğnelerle dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci buraya kapattık. Hanımlar yanlış yaptım ya. Şuraları şöyle geri sökelim. Şuraya bir zincirle değil de burayı beş zincirle beş zincir çekip dönüyoruz. Bu tepeye kapatıyoruz. Burada da üç zincir çekiyoruz. Bir tepede burada oluşturacağız. üç zincir çekip kapattık. Yine aynı şekilde sık iğneyle kapatıyoruz. Sadece o tepelerde üçer zincir çekmemiz gerektiğini söylemeyi unuttum size.
altı, yedi zincir çektik. Boşluğa kapattık. Şimdi burada iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirle indik. sekizinciyi aynı tığ battısının içine girip kapattık. İşte modelimiz bu şekilde olacak. Eklemeyi de gösterdim. Modelimizin yapılışını da gösterdim. Ben şimdi şu diğer yaptığımız çiçeği de ekleyeyim. Hemen geliyorum. Evet hanımlar, ben ikisini de diğer modelimi de ekledim, geldim. Bitmiş hali bu şekilde. Eğer isterseniz siz şu içindeki aradaki yaprakları bir tane veya iki tane daha çoğaltabilirsiniz. Ben model olarak size gösterdiğim için iki tane yaptım ama hani yazmaları yaparken bence üç veya dört tane bile yapılabilir. Gayet güzel oluyor. Daha farklı ekleme yöntemleri de var. Bir sonraki videomda onu da gösterebilirim size. Daha farklı şekillerde yapraklı falan da ekleyebiliriz biz bunları. Şimdilik ben bu şekilde tercih ettim. Umarım beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Herkese iyi günler diliyorum.